Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle İngiltere serimizin kaldığımız yerinden devam ediyoruz. En son çok büyük bir savaşa sunmuştuk. İnanılmaz büyük. Bütün dünyaya karşı bildiğin savaşıyorduk denilebilir. Mercenary Idea'da şunu bekliyorduk. Bunu aldıktan sonra ciddi bir geri dönüş cevap verecektik her yerde. Şimdilik sadece yeni dünyada savaşıyorduk. Yeni dünyada karşılık veriyorduk. Onun dışında başka bir şey yok gibi sanırım başlayabiliriz. Planlarımızda İspanya'dan da toprak almak var da İspanya'dan toprak almak biraz zor olabilir. Buradan oldukça hızlı geliyorlar. Biz March'ta alacakmışız. Ağustos'tayız. Oo, 9 ay falan var. Buradan bayağı hızlı gelecek. 2 kale daha var ama 4. seviye kaleler hızlı hızlı düşürür. Biraz sıkıntı olacak bizim için. Ama çok da kalabalık değiller. Saksonya mı gelmiş buraya? Bu neymiş lan? <laughs> Bir tık abartı buldum bunu. Biz şu donanmayı Hindistan tarafına götürmeyi unutmuşuz. Hemen oraya bir donanma götürelim. Olası çıkacak bir şeyin önlemini alalım. Ben sanmıyorum bir şey çıkacağını ama olur da çıkarsa diye. Yine de önlemimizi alalım. Evet, buradaki kale düştü. Üzerimize gelecektir. 4 ay kaldı. Bir şey kalmadı. Hallettik sayılır. Eksi 2.78 mi? Aa, burada Hindistan götürmeye çalıştığım gemiyi. Üf, çok fena dövmüşler hem de, biraz buzda değil. Dalmışım, bir tane komutan çektim, o yüzden bir tık daha geriye gitti. Evet, burada son birkaç kale kaldı. Evet, sonunda bunu almış bulunuyoruz. Bu da bizim her şeyi yapacağımız, her şeyi planladığımız şey bu. Buraya bayağı bir asker çektik. Kalan hepsini şimdiden İngiltere'ye çekeceğim. Hepsi yavaş yavaş gelsin. Bazıları çok uzun güne de gelecek çünkü. Dursunlar, zaten para sorunumuz olmadığı için hepsi gelip durabilir. Bayağı büyük bir gemi savaşı çıkmış. 400 gemi falan sokmuş. Ben de şurada bastığım gemileri de sokayım da bari. Hiç riske girmeyelim. Dedim de buradan 200 gemi daha geliyor. Oo. Kazanır mıyız? Bir sürü daha gemi geliyor valla. Burada Avusturya'da gemi tutuyor. O yüzden gemileri de şey yapamıyorum. Evet, kaybettik. Sıkıntı. Sıkıntı. Ama hepsini çözmeye çalışacağız bakalım. Yani burada çok fazla ordusu var. Bizi gereksiz zorluyor. Ama biz İspanya'yı buradan işgal edince çıkacağı için sorun olmaya da bilir. Ama bakacağız. Biraz işler uzuyor gereksiz bir şekilde. Hoş olmayan kısım o. İşlerin zaten uzamasını bekliyorduk da tık saçma bir şekilde uzuyor. O kadar da sorun değildir ama herhalde. Çok fazla gemileri var. Yani tık fazla var. Ama gene de deneyeceğim şansımı. Yani benim gemi kalitem tabii ki de daha yüksek. Yine İspanya, İspanya hepsi geliyor ve çok kalabalık oluyorlar.
Biz kazanıyoruz 0-10. Biz kaybediyoruz 0-15. Anlamadım. Kazanıyor gibi diyoruz ama daha çok var. Zaten inanılmaz kalabalıklar. Hafif gemilerim var. Ne işe yararlar bilmem ama. 726 oldular. Ben de bir gemi daha mı getirsem? Çünkü bunlar... Benim burada bir gemi daha, ordum daha var. Boş bakayım. Zaten çok uzun sürüyor. Ki kazanıyoruz da ama bakalım, tehlikeli hala da. 200'e çıktılar. Bizim gemi geliyor mu? Bizim gemiler nerede? Burada. Yetişir mi? Yetişir herhalde. Hala da reinforce herifler. Buradaki savaş hala da devam ediyor. Gayet iyi gidiyor biz. Bizim arkadaki gemiler de geldi. Ama ilk başta bir sokmasam daha okey sanırım. Böyle sürekli sayılar artıyor. Arkadan gemi sokuyorlar. Onu engelleyeyim. Bizim gemilerin şeyleri hala daha çok yüksek. İnanılmaz derecede kaç ay sürdü hiç bakmadım ama yani bayağı uzun sürdü belli. Biraz gemi kaybettik, çok az bir şey. O yüzden bu gemileri de sokayım. Moralimiz falan her şeyimiz yenilendi. Artık kaç puan verecek çok merak ediyorum. Yani savaş bir de kolonizm savaşında olduğu için gemi savaşları çok daha fazla puan veriyor. Güzel. Sonra kazandık gibi. Buraya geri almışlar. Hemen yeniden gideriz. İspanya'da eksi 3 oraları işgal ettiğimizde. Daha da işgal edeceğiz onu. Buraları komple işgal ettiğimizde daha da artar. Belki o artında ablukadan istediğimize ulaşabiliriz belki. Ama bakalım göreceğiz. Artı 13.47 bir savaştan. <laughs> Güzel. Güzel. Güzeldi. Güzel savaştı. Bunları bir içeri sokup yeniletelim bakalım hepsini. Biz de 1 milyonu geçtik. Aldığımız paralı askerlerle. Bir de paralı askerlere buff verelim şöyle. Daha da güzel. Ve buradan şuradan bir tanesini kaldırıp hangisini kaldırayım? Şunu kaldırdım. Buradan da Force March No Cost Power alıyorum. Artık bütün herkesi hızlı hızlı koşturabilirim. Sürekli yetişememezlik sıkıntısı oluyor. Örneğin. Güzel. Yetişememiş. Savaş 74'te başladı. 78'e gelmişiz. İyi. 2 yıla falan çıkarlar herhalde. Tabii bakalım. Bizi uğraştırmadan şey bırakmak da istemiyorlar. İlla bizi uğraştıracaklar. Biz de 1 milyon açtık paralı askerlerle ama hala sorunlarımızı çözmedi. Çünkü büyük bir kısmını şey yolladım. Anakaraya yolladım. Avusturya için. Buraya da bayağı bir çektim de bir türlü kazanamadık. Denkleşemedik. Toparlansınlar, kazanacağımızı düşünüyorum.
Artık burada da kaybedersek buranın artık geri dönüşü olmayacak. Burada sıkıştım artık. Bütün orduları da onun orada bir arkadaş şey daha varmış. Onlar 200K, biz de 120K'yız. Burayı kaybetmek çok kötü olur bizim için. İspanya çıkar mı? Yok, çıkmaz. Yani pek uzak değil ama ya burayı kaybedersem Portekiz çok gereksiz puan alacak. Ha, Portekiz'den her türlü puanı geri alırım ben. O doğru ya, doğru. Savaş zaten çok uzatacağım için o kadar da anlamı yok aslında. Ama niye puan verelim gereksiz yere? Moral olarak iyiyiz, disiplin olarak iyiyiz. Ancak bizden sayı olarak bir tık daha fazlalar. Biz daha çok kayıp veriyoruz. Savaşı kaybediyor gibiyiz. Arkadan iki ordu daha getirdim. O da getirecek şimdi. Onunki yetişebilecek mi? Onunki yetişemeyecek galiba. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Benimki de yetişememiş. Ya savaş bitti tabii ki de, kazandığımız için sorun yoktu. Oldukça güzel bu. Buradan artık geri ilerleyebiliriz demek bu. Hı, beyaz barışlar gelebilir artık. Knights kendisi yollamış. Verdik kaçtık, zaten önemsiz de. Böyle Commonwealth'e attım bir tane. Kabul etmiyor mu? Niye etmiyor? İskandinavya diyormuş. Arkadaştan alacağım bir şey yok. Bunu da yolluyoruz. Böyle bir sürü arkadaş savaştan çıkardık ama bu Commonwealth çıkmayacak. Çünkü kralının bir özelliği varmış. O yüzden çıkmayacakmış. Önemli değil. Kralı ölene kadar devam edebilir. Bizim de Avusturya işgal etmemize daha var çünkü. Çünkü şimdi bizim yapacağımız şey İspanya'dan artı 10'a geçmek olacak. Eksi 4'teyiz. Bunu bir şekilde artı 10'a çıkarmamız lazım. Buradaki toprakları bayağı işgal ettik. Daha da işgal edelim. Bakalım daha puan alabilir miyiz? Şimdi savaşta Portekiz, Avusturya, Commonwealth ve İspanya kaldık değil mi? Evet. Güzel. Artık bizim ordu sayımız da çok yüksek. Ben 1 milyonu aştım. Daha da aşacağım. Daha da fazla aşacağım hatta. Bayağı daha fazla açacağım. Öyle az buz da değil. Zaten ekonomi zorlayabilecek benim hiçbir şey yok. Evet, çekilebilecek bütün paralı askerleri çektim. Şunu da aşağıda çekeceğim. Bizim de ordu sayımız 1 milyon 300'e geçecek ki manpower'ım da taşıyor bu aralar. O kadar şey yememe rağmen hiç azalmıyor. Attrition yememe rağmen hiçbir sorun çıkmıyor. Kısacası bayağı iyi durumdayız. Savaşı gayet iyi götürüyoruz. Bakalım blockade'lerden artık kaça geçebiliyoruz. Eksi 400 şu anda. Pardon, artı 400. Artı 7'ye kadar çıkıyor. Bayağı blockade puanı alıyoruz. Güzel. Buraları da blockade'leriz o zaman. Önce bir şu Amerika'yı komple işgal edelim de oradan alabildiğimiz max puanları alalım.
Kongo sizden geçti mi kaldırdı? Niye burada sıkıştınız siz böyle? Sizi bir dövelim bakalım da bir aklınız başınıza gelsin sizin. Burada ordular sıkışmış gibi duruyor. Biz de o sırada İspanya'ya komple abluka alacağım şimdi. Güzel. Cene burada da orduları dönmüşüz. Güzel. Güzel güzel. Burayı da komple kazandık sayılır o zaman. Evet. 11'e kadar çıkardık. Şimdi. <clears throat> İspanya'dan nasıl bir toprak alacağız? Buralardan almak çok puan. Koloni'den almak ucuz puan. Öyle İspanya'dan pek bir toprak alamıyoruz. Zaten öyle pek toprak almayı da beklemiyorduk. Sadece savaşmışken bari toprak alalım dedik. İspanya'ya şöyle az bir şey savaşını alıp toprağını alıp yolladık. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Şimdi bizim yapacağımız hareket oldukça tehlikeli bir hareket. Bütün ordularımızı İngiltere karasına getirme zamanı. Ne için? Avusturya çıkmak için. Totalde ilginç. Totalde bu arkadaşın 1,5 milyon askeri var gözüküyor. Yani 1 milyon fazlasıyla aldatıcı oluyor. Sorun olmaz herhalde. Böyle bir daha bir ordu kalitesine bakarım onun da. Bakalım bizi neler bekliyor. 7-12 morali varmış. İsmini bizden az bir şey düşük. Onun dışında çoğu şeyimiz aynı sayılır. Burada bir güzel daha demi dövdük. Oldukça güzel bir şekilde. Biraz daha savaş puanı aldık. Şimdi bir istesem bir sürü toprağını alıyorum şeyin. Portekiz'in inanılmaz derecede fazla toprağını alabilirim. Bütün şeyden siler üzerine bir sürü toprak da alırım. Ama Avusturya'yı işgal edip etmeyi düşünüyorum. Ama Avusturya yalnız diye hem zorlanalım. Böyle orduları biraz daha yığalım. Şu anda daha orduların hepsini yığamadık. Daha bir sürü ordumuz var sağda solda. Çok fazla ordu var. Buradan gözüküyorsunuz zaten. Bir sürü paralı asker. Bunların çoğunu şey aldım zaten de. Gene de bizim kendi ordularımız şu an bambaşka yerlerde. Bunları bulmak lazım bir tık. Şöyle biraz düşününce eğer bir yerden çıkartma denersem başarılı olmam bayağı zor gözüküyor. Hem buralardan deneyeyim. Bu yerden kastım öyle bir topraktan değil tabii ki de. Hem buralardan deneyeyim. Hem de Portekiz'den atayım aynı anda. Eğer buradan başarısız olsam Portekiz'e çıkmış olurum. Portekiz'i işgal ederim. Orada kuruluruz. Orada durabilirsek dururuz. Olmadı Avusturya buraya dönerse tekrar buradan deneriz. Bu sefer buradan durmaya çalışırız. Bir yere oturursak eğer bir şekilde ondan sonrasının gelebileceğini düşünüyorum. Ancak bakalım görelim.
Bir de Commonwealth de var. Commonwealth de 500K. Bu da 1,5 milyon yazdığına göre. Yani 2 milyon. Sıkıntı. Aklımda birkaç bir şey daha var. Onları düşünüyorum. Bakalım. Evet, çıkartma başlasın bakalım. Şimdi. Bekleyelim bu yıl bitsin. Şu an Military Power'da da başka bir şey var aklımda. Hem de orduların içleri falan yenilenir. Öyle ayarladım şeylerini. Birazdan ciddi büyük bir çıkartma yapacağız. Birkaç aya. Evet, çıkartmalarımız başlasın bakalım. Biraz attrition yemişiz. Ordumuz sayımız bayağı azalmış ama. Haydi bakalım. Oldukça yavaş gideceğiz. Kritik. Buradan hem buradan çıkıp hem aşağıdan mı çıksam diye düşünmeye başladım. Buraya direkt aktarsam bütün orduları burada durabilir miyim diye çok düşünüyorum. Portekiz'e mi gitsem, buradan mı devam etsem? Bir türlü karar veremedim ona. Hala da veremedim. Çıkartma atıyorum ama hala da tam veremedim kararımı. Buradan çıkartmalar olmuş. Hemen gidelim şuradan biraz daha orada ekleyelim. Paris'e de oturduk. Şu Paris'e de hemen vuracağım. Ki bizim eğer bir savaş falan kaybedersek doğrudan bize imkan tanısın tekrardan. Burada da şey çıktı. Buraya han da şuraya aldık. Artık bu bütün orduları buraya yığacağım. Çıkacağım buradan ya. Hiç Portekiz'den gitmeyeceğim. Buradan şöyle bir sıkıntı olacak. Buradan şey de gelecek bize. Commonwealth. Commonwealth de 500K. 1,5 milyon artı şurada da 200K. Bunu sayma hatta 2 milyon şey yapacak. Biz de 1 milyon çıkartma atarız herhalde. Kış zaten diğer adalarda hala da. Güzel, çıkartmada bir sorun olmadı. Şimdi bakalım ilerlemede nasıl bir sorun olacak? Ya da sorun olacak mı? Bakalım görelim. Bütün çıkartmaları hepsini atalım şimdi. Bütün kıyıları aldık sayılır. Daha dünyanın en büyük çıkartmasını attık. Sanki EU4'te çıkartma atıyormuş gibi çıkartma attık. Bütün her yerden, her daldan. Paris düştü. Şöyle biraz ilerleyelim bakalım. Artık içlere doğru. Bakalım nasıl bu sefer de tepki vermezse sıkıntı var demektir. Ustur sanırım bizi yenemeyeceğini bildiği için gelmiyor. Çünkü bot genelde böyle yapar. Çok ayrılırsak direkt damlayacaktır böyle tahmin ediyorum. Yani ayrılmadığımız için pek yanaşmıyor hiç öyle. Evet, burada biraz ordusu var bakalım. Ne yapacak? Bir yerde gene ordu yakalayıp kesmişiz. Hiç sorun yok. Evet, burada yavaş yavaş Commonwealth'ın orduları falan falan da görmeye başladık. Hala çok azlar. Hala pek yanaşmıyor.
Hı. Burada bir savaş başlamak cüretinde bulundu. Bakalım. Yürüyün bakalım. Buradan da oradan 3 yıldızlı komutanı sokalım. Şöyle reinforce'lasın. Savaşlar artık oldukça hızlı olur. Diğerleri gibi olmaz. Bakalım. Hiçbir sorun yok gibi. Yukarıdan falan da aldım aynı anda. Yok. Güzel. Güzel. Devam ediyoruz ilerlemeye. Haydi bakalım. Tamam. Böyle düştü. Şu aşağıları da geri alalım şöyle. Yine dikkatli dikkatli ilerleyerek. Yanında şuradan Portekiz'e mi geçsek? Portekiz'i işgal edip geri mi gelsek? <clears throat> Yok. Çok dağılırız. O zaman işte sıkıntı çıkar. Böyle de çift cephe olacak ama. Biraz ordu geliyor. Dağlığa dalacak mı? Dalabilir. Dalmadı. Yavaş yavaş toplaşmaya başlıyor gibi gözüküyor. 300K'sı gözüktü. 300K şu anda bir şey değil de. Savaş başlayacak mı orada? Cidden. Şey düştükten sonra başlarsa güzel olur. Yok. Ama genelde eksi yediler. Bir kısmınız girmeyin. Hepiniz giriyorsunuz. Hayır sen dur. Kaç taneniz daha durun. Bir arkadan şunu getirelim. Hala 3 yıldızlı bir komutan sokmamışız. Şeylerine bakmadım, seviyelerine ama 6-6 olması iyi olur da. 6-6 değilmiş ama yine de 3 yıldızlı olsun. Kafi şimdilik. Devam ediliyor. Bunlar sayıca kalabalık. Siz yürüyün. Yukarıdan biraz daha da getirmem gerekiyor sanırım. Onlar da geliyor sürekli. Yalnız onlar aşırı damage yiyor, onu fark ettim. Demin 100K'ya kadar düştüler. Ordu sayıları olarak bayağı sıkıntı çekiyorlar. Ve kalemiz düşmüş. Sen de koş bakalım. Sen de koş. O savaş daha çok daha uzun sürecek. Buraya mı dalıyor? Burada yanlışlıkla bir savaş daha çıktı. Çok dağıldı şeyler. Hoş değil. Şu savaşı kaybettik. Şu savaşı kazandık. Yeri hala devam ediyor. Birini kazandık. Şuradan da oradan oraya yetiştirebilir miyim? Aşağı mı gideyim, yukarı mı gideyim? Artık savaş mı önemli, aşağıdaki mi? Sanki aşağıdaki daha worth gibi. Yukarıdaki şimdiden iki katımız olmuş bile. Yukarıdaki de öyle de. Aşağıdaki daha mantıklı geldi bir anda. Kale kuşatması kalkacak, öyle bir sorun var. Yetişebilecek miyiz ki? Bunu yukarıdakine götüreceğim ya. Bu aşağıya koşuyor çünkü oradan fark ettim onu. Ama bir şey değişmeyecek. Orayı da kaybedeceğiz. Burayı da kaybedeceğiz gibi. İkisini de kaybedeceğiz gibi duruyor. Peki ben bu Commonwealth'e para verip çıkartamıyor muyum? Commonwealth de var burada bir sürü savaşta.
Commonwealth şuradan bir tane toprak çalarak çıkardım. Önemsiz bir toprak zaten. Çok gereksiz bize uğraştırıyor Commonwealth'in de savaşta olması. Belki şuradaki savaşları... Aa, Hegemonya'yı kaybettik. Olsun, daha güzel. Naval Hegemonya ederiz. Lost Hegemonya Modifier nedir ve ne kadar kalıyor? Umarım çok da şey bir şey değildir. All Power Cost %10'muş. Yani kötü bir şey ama o kadar da sorun olmaz herhalde. Evet, Commonwealth'ın orada buradan çekildi. Belki şimdi kazanma ihtimalimiz vardır. Aşağıya yollamak yerine sanırım yukarıya yollamalıyım. En azından yukarıya alırdık. Yukarıyı da kaybettik şimdi. Aşağıya da kaybettik. Aşağıya şunları da sokalım bakalım. İki tane çok büyük savaş oldu. Hele buradaki inanılmaz büyüktü. Evet. Bunu kaybettik. Yani yukarıdaki o kadar da büyük bir savaş değildi dediğim gibi. Burada yeni birkaç paralı asker daha çektim. Ya da sildim. Kaybettik bu savaşı da. Ama yakındı bayağı. Yeniden toplanıp yeniden hücum edebiliriz. Bu sefer Commonwealth'de de olmayacak. Bunu keşke daha önceden şey yapsaydım. Avusturya bize karşı savaşı kaybetmeyi kabul ediyor. Ama tabii ki de bu kadar da bırakmayacağız. İstesem şu anda çıkartabiliyorum. Hegemonyasını falan kaybediyor. Ancak Viyana'ya kadar gideceğiz. Durmak yok. Yeniden bir saldırı geliyor. Ordularımız yenilendi mi? Yenilendi. Bir saldırı daha. Koşalım bakalım bir tane daha. Ne kadar kötü olacağını düşünmüyorum bu sefer. Evet, burada büyük bir savaş daha çıktı. Haydi bakalım. Çok vuruyorlar bize anlamadığım bir şekilde. Bizim şeyimiz daha iyi olmasına rağmen. Tam olarak kaçtı hatırlamıyorum ama Exploration Idea'yı kaldırıyorum. Ve Defensive Idea alıyorum. Bir saniye. Şeyde kaçıncı da? İkinci de. Bunda da ikinci de. Bunda da ikinci de. De Mercer cost veriyor. Cost mühim değil. Burada bunu alıyoruz ve all power cost'umuz cezamız var şu anda. Ne zamana kadar da? Ve şu an zaten iki tane açamıyorum. Eğer iki tane açabildiğim anda direkt bu ikisini açacağım. Bir tık erken kaldırdım. Exploration her zaman bayağıdır kaldırmayı düşünüyordum da. Bir tık erken kaldırdık ancak sorun değil. 1 milyon orduyu hemencik soktum mu? Çok hızlı soktu. Bu savaşı bence kaybedecek. Bu kadar hızlı sokması bir anda reinforcelamak mantıklı değildir bence. Biz de ordu sayısı aşırı uçumuna izin vermemeliyiz. Burada da bir savaş çıkmış. Önce oraya yolla şunları. Evet, daha bizim arkada bir sürü ordumuz var. Ona rağmen savaş eşit gidiyor şu anda. Ordularını bir anda sokmayacaktı o. Ciddi hata yaptı. Savaşı kazandık. Yani kazanamıyorsak bırakıp gidelim. Evet, moralle de üstüne geçtik onun. Güzel, güzel, güzel. Oldukça güzel.
Her savaştan sonra orduları aşırı ayarlamak aşırı bir tık. Çok fazla ordumuz var bizim de burada. Ordular aşırı karışıyor ve aşırı fazla ordu var. Her savaştan sonra en az 2 dakika durup orduları yönlendiriyorum. Burada bir savaş daha çıktı. Aa, heriflerin kaçtığı yeri bulduk. Buraya çekilmiş. Koş la koş. Haller çok yüksek değil ama oldukça kalabalıklar. Yürüyün bakalım. Bir kısmını yakaladık. Hepsini yakalayamasak da. Güzel. Onu da kazandık. Güzel. Güzel. Oldukça güzel. Burada bir savaş daha çıktı. Gene reinforce diyor bir sürü bir sürü. Buraya da vurdu. Buradaki reinforce'umuzu kesti. Hoş değil. Koş bakayım. Durabilir misiniz hepiniz? Hayır. O zaman devam edin. Oo, direkt 5 yedi bir tanesi. Güzel, o tarafı kazandık. Burası gene 400k bir şey çıktı herifler. Ne oluyor anlamadım bir anda gene. Bir sürü bir sürü ordu çıktı sağdan soldan. Daha yeni dövmüştük halbuki. Her yerden sıkıştırma şey. Taciz. Bu nedir ya? Rahat dur la. Anda burada da aldı. Şuraya koşun bakalım. Güzel, şurası düştü. Yürüyün bakalım. Şuradaki savaşları da kazanalım. Avusturya da bize barış yollamaya başladı. Bir şeyler verip. Onu da kazandık. Güzel. Avusturya'yı da gördüğünüz gibi oldukça güzel bir biçimde pataklıyoruz. Biraz zorlanıyoruz. Doğal olarak tabii ki de. Eğer Avusturya'nın ordularını 1 milyon altına düşürürsem sanırım tamam olabilirim. Şu anda hala da dövsek bile böyle büyük savaşları düzgün girdiğimiz hala da oldukça güçlü. Manpower'ı da çok yüksekti. Manpower'ını eritiyoruz ama bu sefer yukarıda bir savaş çıkardı. Yürüyelim bakalım. Burada bir büyük savaş daha verelim bakalım. Yine bir sürü adamını oldukça erkenden soktu. 970k, birazdan 1 milyon olacak. Bu sefer bütün orduları getirmeyeceğim bile. Kazanacağımı biliyorum. Güzel. Ordu sayımız ne kadar az ama ona rağmen kazanıyoruz. Bu da düzgün reinforce'tan oluyor dedim. Kazanmak dedik. Diyoruz ha. Şuradan biraz ordu yürütelim. Yetmedi sanırım.
Gene 1 milyon açtı bu arkadaş. 400K sanırım. Bir bakalım. Hala moralimiz var. Biz eksi 1'e dönmüşüz buradan geçe geçe. Normalde savaşta öyle başlamamıştık da. Hiç topçumuz kalmamış arka sırada. Hemen topçu getirmemiz lazım. Hepsini getiriyoruz gerçi de. Güzel. Buradan da vermeyiz herhalde. Bütün ordusu burada diye tahmin ediyorum. Neyse, bizim şurada az bir şey daha var. Buradan kaybetmeyiz herhalde ha? Baş bir anda eşite kadar geldi vallahi. Anlamadım. Kaybettik galiba. İnanılmaz. Onun morali çok az. Benimki şey diye getirmedim orada. Arkaya kaybettik. Vallahi kaybettik. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Ve buradan biraz daha moral aldık. Biz bir ileride biraz daha moral alabileceğiz. Bizim moral 8-16'ya çıktı. Daha da artacak. Yani gitgide her yerden fark koyuyoruz. Eninde sonunda bunun olacağı belli zaten. Savaşta kazanırız diye umut ediyorum ama kazanamazsak bir daha döveriz. Ama bilmiyorum. Save'i de bitirmeyi düşünüyorum. Yalan yok. Yeni save geçmeyi düşünüyorum. Biraz yapılacak her şeyi yapmış gibi hissediyorum. Şu Avusturya'da dövdükten sonra. Dövüyoruz zaten de. Ya, şu an hala da dengedeyiz ama bizim hala da gidecek yolumuz var. Şimdi yeniden hepsini tek tek ayarlayalım şu ordunun. Yeni bir savaş daha. Bu sefer ben şuradaki ordumun geri kaçmaya çalışıyordum. O şekilde çıkardım savaşı. Ama eksi 2 yemiştir. Devam ettirebiliriz bence. Ama ordularımız pek yenilenmemiş durumda. Tık. Manpower sayımız az. Yani içleri yenilenmedi şey olarak. Moral olarak yenilendiler de. 1.2 milyonu da oradan soktu valla. Almamız lazım. Özellikle şeye dikkat etmeliyim sürekli. Geçen dikkat etmedim. Arkası topçu sırası da almış. Ben topçu getirmedim. Orada bir tık hata ettik. Fil mi? Fil sesi duydum la. Ne alakalı? Okey. Evet. Güzel. Daha bir sürü daha ordum vardı arkada. Ona rağmen koyduk. Yani gördüğünüz gibi kazanıyoruz. Şimdi bu savaşın devamını sonraki bölümde yaparım. Eğer isterseniz, eğer yok başka save geç derseniz bu bölüm, bu save bu kadar olsun. Eğer derseniz Avusturya'yı komple işgal et, onu da yaparım. Birazcık zorluyor ama gördüğünüz gibi kazana kazana ilerliyoruz yavaş yavaş. Eğer istemezseniz de bu save'i burada noktalarım. Evet, bu bölümlük ya da bu save'lik size kalmış. Bu kadar.
İngiltere ile dünyanın neredeyse içinden geçtik. Very hard xormeai'da. Tabii ki de çok daha fazlasını yapabilirdik. Bazen biraz kötü oynadık. Biraz yanlış kararlar verdik. Biraz oyunun ekstra zorluğu, saçmalığı, biraz modun ekstra zorluğu, saçmalığı. Biraz bilgisayar sorunları, çok düşük FPS'lerde dolaşıyorum sürekli. Diye diye sayarak gider. Ancak bu kadar. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Video beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Serinin devamı. Sizin yorumlarınız ve beğenilerinizi belirleyecek. Görüşmek üzere. Bay bay.